Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle GTA Vice City'nin nasıl indireceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar işte ben bunun linkini vereceğim. Buraya gireceksiniz. Link sakın şuna basmayın arkadaşlar. Hemen aşağı iniyoruz. Aşağı inip bir link var arkadaşlar. Bu linke basıyorsunuz. Hemen inmeyecek tabii ki. Hemen dolsun arkadaşlar. İşte link 4'e basacaksınız arkadaşlar. Google Drive'dan indirmenizi tavsiye ederim. Diğerlerinden indirmeyin. Virüs çıkabilir. Diğerlerini indirmeyin diyeyim. İndire basıyoruz. Ben indirmiştim ama şurada iptal ettim gördüğünüz gibi. İşte arkadaşlar böyle oluyor. Hemen bunu da iptal edelim. İşte böyle yapacaksınız arkadaşlar. Ondan sonra ya indirilenler kısmında bu gözükür GTA Vice City diye. İşte bu çıkar. Siz buna gireceksiniz. İşte böyle arkadaşlar. Hemen çıkalım. Böyle gelecek arkadaşlar içi. Böyle de gelebilir. Neyse işte. Böyle basacaksınız arkadaşlar. Burada bir tane daha var. Sonra aşağıda GTA VC'ye bastığınızda şöyle bir yer gelecek arkadaşlar. Buraya www.saglamindir.net yazdığınızda tamama basacaksınız. Bu olunca arkadaşlar oyunumuz açılacak. Ben açmayacağım çünkü çok kasıyor arkadaşlar. Hemen kapatalım. Bu şekilde oyunumuzu açabiliriz arkadaşlar. İşte bu şekilde. Bunu buraya, ama bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bunu hani şöyle yapmaya çalışmayın. Nedenini söyleyeyim, hemen atayım. Mesela düşünelim. www.saglam.net Böyle mesela böyle geldi ya arkadaşlar. Şimdi deneyelim isterseniz. İşte arkadaşlar hata verdi çünkü bu, bakın, sadece resim olarak geliyor, dosyası falan yok arkadaşlar. Çöpe atayım. Arkadaşlar bu sadece dosya olarak geliyor. O yüzden burayı açıp buraya bastıp o saglam www.saglamindir.com bastığınız .net'e net basıp tamam yapabilirsiniz. Zaten videoyu geriye yaptığınızda o şey nedir o şifresini görürsünüz arkadaşlar, işte oradan halledin. Ben linkini vereceğim dediğim gibi arkadaşlar, buraya bir daha aramak zorunda kalmayasınız diye, zorluk çekmeyin diye ben size linkini aşağıya vereceğim. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Görüşürüz.